Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün dokuzuncu sınıflarda gösterilen e, temel değerler dediğimiz e, ahlaki davranışların temel unsurları şeklinde de ifade edilebilecek dört tane kavram üzerinde duracağız. Hikmet, iffet, şecaat, adalet. Bir de e, bu konuyu açmışken iki tane de yine ahlaki e, kavramı da tanıtmak istiyorum. Diğerkam ve tamah. Hikmet e, arkadaşlar e, aklı ve bilgiyi kullanmak, doğru hüküm vermek. Aslında hani zıttı da cehalet anlamında da kullanılabiliyor. E, arka planı görmek, e, doğruyla yanlışı ayırt etmek anlamında hikmet geçen seneki e, T Y T'de de e, karşımıza çıktı. Bu dört kavramla geldi arkadaşlar, bilelim. İffet, e, cinsel istekleri kontrol etmek, onurlu olmak, e, cinsel istek ve arzularımıza gem vurmak anlamında da kullanabiliyoruz. Kur'an-ı Kerim'de e, kadınlarda Hazreti Meryem, erkeklerde de Hazreti Yusuf'u örnek e, kişiler olarak da görebiliyoruz. Bunu da asla unutmayalım. Şecaat, yiğitlik, fütüvvet, e, kahramanlık, korkmamak e, anlamında kullanılıyor. Özellikle Moğolların baskıları karşısında e, Ahi e, teşkilatının e, Moğol, e, işte Karatay e, ayaklanması dediğimiz, orada gençlerin, fütüvvet dediğimiz gençlerin e, korkmadan e, hem mesleklerini yapıp hem de yiğitliklerini göstermesi anlamında kullanılabiliyor. E, diğer zamanlarda da savaş anlamında da e, bu e, hasletimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'de de başta olmak üzere. Adalet, hak edene hakkını vermek. E, hak, hukuk, adalet anlamında da hani e, aklımızda kalsın e, kullanılan kavramlar. E, bu konuda özellikle e, Peygamber Efendimiz'den bahsedildiğinde kızım Fatma bile olsa e, onu cezalandırmaktan çekinmem demesi hani adalette e, gerçekten örnek e, olarak karşımıza Peygamberimizin davranışı olarak da çıkıyor. Çünkü geçmiş toplumlar hep e, insanların e, bir tanıdığı olması veya para karşılığında e, hakkın yanında yer almadıklarını gözlemleyebiliyoruz. Diğerkam arkadaşlar, önce bakın diğerini düşünmek, önce kendini değil başkasını düşünmek anlamında empati yapmak, e, yardımseverlik de bunun bu erdemin içerisinde karşımızda gözüküyor. Tamah, mala düşkünlük, e, yani e, mal da yalan, mülk de yalan var, biraz da sen oyalan dediği Yunus'un dediği gibi bazı insanlar günümüzde de maalesef marka peşinde, e, sadece belli e, markaları e, giymek veya kullanmak anlamında. E, ama hepsinin aslında mülkün sahibinin Allah olduğu unutulmamalı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.